Suya dokunur yenilik. Üstün teknolojisiyle her damlada sağlık. Philips'ten.
2024'ü Emekliler Yılı olarak ilan ediyoruz. Amacımız bu vesileyle emeklilerimizin hayat kalitesini artıracak, sosyal haklarını genişletecek, onlara özel hizmetler sunacak yeni hizmetleri devreye almaktır.
Cumhurbaşkanı Erdoğan 2024'ü Emekliler Yılı ilan etti. Emekliler için birçok kampanya devreye girdi. Sosyal Güvenlik Kurumu, kamudan sonra özel sektörle de anlaşma yoluna gitti.
SGK emekliler için binlerce firmayla indirim konusunda sözleşmeler imzaladı. Emekliler bundan sonra otelden seyahate, gözlükten işitme cihazına kadar pek çok hizmeti %5 ile %50 arasında indirimle alabilecek.
Türk Hava Yolları'nda 60 yaş üstüne yurt içi ve yurt dışı uçuşlarında %15 indirim var.
Uçağa nereden bineceğim? Sincan'da oturuyorum, Sincan'ın yolunu şaşırıyorum giderken. Tatile kim çıkıyor? Herkes evini geçindirmiyor. Ondan aciz. Konaklamaya kim çıkacak?
Otobüs firmalarının da emeklilere %20 indirim yapması gerekiyor. Kamu kurumları indirimlere uysa da özel sektör bu konuda ayak diretiyor.
Daha dün Konya'ya gittim, hiç indirim olmadı. Hiçbir şeyde indirim falan yok.
İndirim görmedik. Hiç indirim yok.
Cumhurbaşkanı söyledi. Yani indirmesi gerekiyor ama şirketler indirmiyorlar. İndirim yaptırmıyorlar. Devlet önlemini alması gerekiyor. Baskı uygulaması gerekiyor bunlara. Olmazsa ceza kesecekler buna. Başka türlü olmaz.
Mesela termal otellerde de emeklilere %50 oranında indirim yapılması gerekiyor ancak bunu da birçok işletme uygulamıyor. Rezervasyon için aradığımızda otellerden böyle bir kampanyamız yok cevabını aldık.
Termal otellerde emekliler için bir kampanya varmış sanırım, indirim avantajı bu.
Öyle bir kampanyamız yok.
Şu an için bize öyle bir bilgi gelmedi.
Efendim, böyle bir bilgi verilmedi.
Dolmuş ya in 1030 lira. Bırak bir otele gitmin. Nasıl gidecek?
Emeklilerin büyük bir kısmı da kendilerine tanınan haklardan habersiz. Mesela KYK yurtlarında kalabilmek için emeklilerin 26-30 Haziran tarihlerinde başvuruda bulunması gerekiyordu. Bunu kaçıranlar tatil yapma imkanından mahrum kaldı.